Herkese merhaba arkadaşlar. Ay olamaz. Sanırım sessiz konuşmalıydım. Çünkü o hala burada. Kimden bahsettiğimi biliyorsunuz işte. Huggy Wuggy yani mavi canavar. Gerçi bu benim iç sesim. Beni duyamaz. Doğru. O zaman kaldığım yerden devam edeyim. O şu an burada. Burası çok karanlık. O yüzden onu göremiyorum. Ama burada olduğunu biliyorum. Çünkü şu an sesini duyuyoruz. Bu arada maceramız başlıyor. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tabii ki Melis'in nerede olduğunu bilemezsiniz. Ben bile nerede olduğumu bilmiyorum ki. Hatta ne yaptığımı bile farkında değilim bence. Bana sorarsanız rahat, yumuşacık yatağımdayım bence. Hatta şöyle biraz da sol tarafa yatsam çok rahat olacak. Ama dönemiyorum. Olanları şimdi hatırlamıştım. Huggy Wuggy tarafından kaçırılmıştım ben. Ama Huggy Wuggy ne kadar da yumuşacıktı. Aman aman, şimdi bunu düşünmenin sırası değil. O dev mavi bir canavar. Buradan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım. Şu önümdeki malzemeler işe yarar mı acaba? Ay bir düşünelim. Şimdi ne var? Ee, kalem, tüy, şapka. Ay bunlar bir işe yaramaz ki ya. Acaba tüy alsam işe yarar mı ki? Bir düşünelim. Ay hayır hayır, bu çok kötü bir fikir. Gıdıklandığı anda beni bırakır ama sonra uyanır kovalamaya başlar. Başka bir şey düşünmeliyim. Peki ya şu kalemi alsam ne olur ki? Bir anda böyle batırsam kaçsam mesela. Hayır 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 hayır. Bunun olmasına imkan yok. Uyanması var ya beş saniye bile sürmez. Aa, onu uyandırmadan kaçmalıyım. Peki ya bu battaniyeye şapkayı kullansam? Eğer bunları doğru bir şekilde katlayıp kendim yerine Huggy Wuggy'nin kolunun altına koyabilirsem o da bana sarıldığını sanar, ben de çaktırmadan kaçabilirim. O zaman bunu deniyoruz. Canım Huggy'cim, al al. Aman aman sakın uyanma. E e e e. Heh, şöyle şapkasını da koyduk mu işte oldu. Başardım. Ben gittim. Aman da aman, maviş canavar nasıl da güzel uyurmuş. Sakın uyanma, tamam mı? Uy, ben buradan bir çıkayım var ya, buradan çıkar çıkmaz bir daha mavi canavar falan görmeyeceğim. Huggy Wuggy'ye de bir daha bakmayacağım. Bu arada sesimi şu anda duyan arkadaşlarımız kanala hala değillerse abone olup video like atarlarsa çok sevinirim. Vallahi başardım, çıktım bile. Neyse neyse. Ay <gasps> olamaz. Melis kaç kızım, kaç kızım, kaç.
Nerede bu Ahmet ya? Saatlerdir neden bulmadı beni? Wow, burası da ne böyle? Buradan gidemeyeceğim. Geliyor, sesi geliyor, ne yapacağım? Şu tarafa gideyim. Allah, geldi canavar.
Melis, açtım ışıkları hadi. Melis? Melis. Allah ya. Telefon da burada. Aa, Melis'in tokası değil mi bu? Melis. Ya of. Melis. Uf, neredesin ya? Bu ne? Melis. Melis çıkmıyorsan eve gideceğim. Neredesin? Melis. <laughs> Ne ya? Gölgemmiş. Merhaba.
Uhu, kimse yok mu? Ay, Ahmet nereye kayboldu ya? Burası da... Ay, burası da çok pis yukarı.
<laughs> O ne ya? <laughs> Melis. <laughs>
Ahmet ya!
Ya Melis neredesin sen ya?
Neredeydin? Aklım çıktı ya.
Of. Burada ne var?
Neredeydin sen?
Aşağısı çok tehlikeli.
Nerede kaldın? Neden beni kurtarmadın ya?
Melis nasıl kurtarayım? Nereye gittiğini bile bilmiyordum ki.
Huggy Wuggy geldi benim yanıma, hem de beni aldı gitti, biliyor musun? Ellerim falan bağlıydı yani, bana sarılmıştı.
Ya.
Ne yapacağımı bilemedim.
Huggy Wuggy nerede?
Bilmiyorum, şu an arkamdan geliyordu, kaçtım.
Ya Melis yürü gidelim o zaman. Burada niye duruyoruz?
Nereye gideceğiz? Nereden çıkacağız? Huggy Wuggy peşimizde şu anda.
Bilmiyorum. Buradan gidelim. Yakın mıyız geldiği yere?
Burada mı?
Koş!
Evet evet. Huggy Wuggy gerçekten de peşimizdeydi. Ta ki o tanıdığı sahibinin sesini duyana kadar.
Huggy Wuggy. Huggy. Huggy Wuggy. Gel gel bur- buradayım buradayım. Hey. Buradayım. Melis'i nasıl kaçırdın elinden? Yahu seni ben yarattım, nasıl kaçırırsın? Buna bir çare bulmamız lazım. İçeri geç. Yürü. Nasıl? Hayır ya. Tamam, sakin ol. Sakin. Good boy. Good boy. Hadi geç içeri. Hadi beni kırma Huggy'cim. Hadi. Hadi canım. Huggy içeri geç. Huggy bana bak. Şuraya geç yat hadi. Huggy'cim yatar mısın? Bugün çok huysuzsun. Yat. Önünü göremiyor ya. Huggy, bak baban sana ne aldı. Ha, aferin, oyna onunla.
Neyse ki biz bu sırada çoktan binadan kaçmış gitmiştik. Ama kendi elimizle belayı kendimiz bulup başımıza saracaktık. Keşke gördüğümüz herkese anında yardım etmeye çalışmasaydık. Olan yine bize olacaktı.
Koş Melis.
Ya yaşasın ya.
Yoruldum ya.
Kurtulduk sonunda, gelmiyor değil mi hiçbir şey?
Yok yok Melis, hiçbir şey yok bak, boş.
Tamam. Of ya, o neydi öyle Ahmet?
Ne bileyim ben ya.
Ay aklım çıktı ya. Yok biz bir daha bulaşmayalım böyle şeylere, tamam mı? Yok bir daha hiçbir şekilde böyle bir şey yapmayalım.
Ha ne oldu? Hadi arayalım şey yapalım diyor.
Yok ya, dersimi aldım ben. Bir daha Huggy Wuggy yok, kovalamam asla.
Ya of, ne yapacağız şimdi?
Ya gidelim en iyisi ya, ne yapacağız?
Nereye gideceğiz Melis?
Bilmiyorum, evimize doğru gidelim işte.
Ya oraya da gelirse, ya bizi de bulursa?
Bilmiyorum şu an.
Bulursa. Ya tamam hadi gidelim, hadi gidelim.
Tamam. Evimizi koruruz, kapıları kapatırız, önlemimizi alırız, gelemez. Ne diyorsun?
Melis bence diğer geldiğinde de kapılar kapalıydı zaten.
Bilmiyorum, şu an bunu düşünemeyeceğim. Tek istediğim şey buradan gitmek.
Gerçi burada daha tehlikeli, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ahmet, şu gördüğüm kişiyi sen de görüyor musun?
Efendim Melis? O kim ya?
Baksana, yaşlı bir amca gibi sanki zorlanıyor.
Hayır hayır, o kim? Nerede hani, göremiyorum.
Ya şu tarafta işte.
He gördüm.
Ya ne diyorsun, ona yardım etsek mi acaba?
Saçları çok komik ama.
Evet çok komik.
Bence karışmayalım ya.
Ama yani ellerindekini de zor taşıyor gibi, bence yardım etsek mutlu olabilir. Ne diyorsun?
Ya bence gidelim, boş ver ya.
Neden ya?
Ya Melis ben gülerim, saçları çok komik duruyor.
Ya nasıl gülersin? Aslında çok da komik. Tamam sen git, ben bekliyorum.
Ben niye gidiyorum ya?
Yardım et de gel, burada bekliyorum.
Ben gitmek istemedim zaten.
Of tamam sen git onunla konuşuyordur, ben de eşyalarını taşıyayım o zaman, anlaştık mı?
<laughs> Tamam ama ben gülerim.
Tamam gülme ama, tamam mı?
Tamam hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim. Önden git o zaman, önden git.
<laughs> Görürsünüz siz şimdi. <laughs>
Melis gel gel. Teyze yardım edeyim.
Ne yardımı?
Büyük bir tuzağın içine düştüğümüzü kim bilebilirdi ki? Bir sonraki videoda sizlerle beraber izlemek üzere. Hoşça kalın.